Nereden buldun kızım o adamı? Atırsız gibi.
Senedi satın aldığım adam. Biliyorsun ellerine biraz para verince herkese çalışırlar.
İyi yapmıyorsun Handan. Hoşuma gitmiyor bu durum.
Ya.
İç çayını da kalk bir an önce. Fazla durma buralarda.
Neden? Annenden mi korkuyorsun yoksa?
Benim kimseden korkum yok kızım. Sadece artık senin oyunlarına alet olmak istemiyorum, o kadar. Zaten durumları çok kötü.
İyi ya. Bizim de istediğimiz bu değil miydi zaten?
Ya Sevgi teyze hala hasta. Gitgide de kötüye gidiyor. Ameliyat demişler. Yeter artık diyorum.
Ben de yetmez diyorum. Ya her şeyi baştan mı konuşacağız?
Ya senin hiç mi vicdanın yok?
Bunca şeyden sonra vazgeçemem. Kemal'in ailesine yalvarması için paraya iyice sıkışmaları lazım. Buralardan basıp gitmesi için. Berat, yine beni ortada bırakmaya kalkarsan bu defa susmam. Yemin ederim her şeyi anlatırım. Bıktım artık senin iki yüzlülüğünden.
Kes artık be! Defol buradan!
Ne o? Hoşuna gitmedi mi söylediklerim? İki yüzlüsün işte. Lafa geldi mi senden iyisi yok. Ama elini pisliğe de bulaştırmıyorsun. Ama bana da engel olmuyorsun. Çünkü senin de işine geliyor.
Hastasın kızım sen! Ben böyle olsun istemedim. Orayı yakmanı da ben istemedim.
Ama şikayet de etmedin. Neden? Çünkü senin de işine geliyor. Neden bana engel olmadın? Neden kimseye söylemedin? Hadi. Hadi ne duruyorsun? Git kolaysa söyle. Ben kaybedersem sen de kaybedersin. Bahar'ı bir daha sonsuza dek göremezsin. Öyle tesbih sallamakla erkek olunmuyor. Delikanlı ol biraz, tarafını seç.
Lan!
Bak, bunu bile yapamıyorsun. Bu tokadı Kemal'e sakla. Bahar'ı elinden alan kardeşim dediğin adama sakla.
Ne istiyorsun?
Para.
On gün diye konuştuk. Hadi bas git şimdi.
Koçum, para bugün lazım.
Git söyle o patronuna. On gün daha bekleyecek. Döneklik yapmasın.
Diyorsun.
O elindekiyle kabadayılık mı taslıyorsun bana?
Borcunu öde.
Bas git şimdi, benim başımı belaya sokma. On gün var daha.
Bence yok.
Ulan kimin köpeği sen, git sahibine söyle. On gün sonra para elinizde.
Sen laftan anlamıyorsun. Bugün vereceksin parayı. Bugün.
Nereye geliyorsun be abi? <clears throat> İş güç koşturmaktan dışarı çıktığımız mı var? Benim yerim yurdum belli. Mahalledeyim, özleyen gelir. Vay, işler tıkırında ha. E yine ev aldın. Yok abiciğim. Yok, bana öyle para lazım değil, boş ver. Kubi, gözünü seveyim, bir daha açma bu konuyu. Aman gözünü seveyim abi. Hadi görüşürüz.
Ne o? Hoşuna gitmedi mi söylediklerim? İki yüzlüsün işte. Lafa geldi mi senden iyisi yok. Ama elini pisliğe de bulaştırmıyorsun. Ama bana da engel olmuyorsun. Çünkü senin de işine geliyor.
Sen de kirlisin artık Berat Efendi. İnsanlıktan çıktın be. Adi şerefsizin tekisin.
Ulan elimde kalacaksın şimdi. Bırakacağım seni. Bas git buradan.
Açmıyor.
Açmıyor. Sabahtan beri haber yok. Ulaşamıyorum. Ya çok merak ediyorum. Allah'ım.